Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Rahat mısın sen?
Ulan.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi ходит.
I did some wrong, but I'm always right. Said I know how to shoot, and I know how to fight. If I tell you once, I'll tell you twice.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi ходит.
No. Bitches.
Evet arkadaşlar. Ona gel. Ne bakıyorsun dayı dayı? Hey. Bırakın beni lan ibneler. Ay ay kanka oynuyor.
Yaşıyor balık.
Yaşıyor. Çay için. Çay sağlıktır.
Öküz sensin öküz ya.
Benim de çok dostum var. Yeter ki işleri düşsün.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи. Цинди мне звонят из улиц, перестань липнуть, я не улей. Катим, катим, крутим, крутим любовь.
Yaz mı gelecek gönül bu sevdada? Püf, maşallah Allah'ım verdiğin güzelliğe hamdolsun.
Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Herkes sadece konuşuyor bu evde. Herkes ayağını denk alsın. Seni terbiyesiz. Bu ne çirkinlik, ne basitlik. Benim korumaya ihtiyacım yok. Acıyorum sana. Yeter, yeter. Salak mısın Cemile?